İyi akşamlar. Her cuma olduğu gibi Sırlara Seyahat programında tekrar beraberiz. Bu programımızda Kadir'in annesine yaptığı eziyet dolu görüntüleri izleyeceğiz.
Evladım önüne dikkat eder misin ya? Ben burada... Tövbe tövbe önüne dikkat eder misin yavrum? Yavrum yeme yavrum.
Bak lan sen önüne bak. Yaşını başına almışsın.
Yeme yavrum yavrum.
Hadi yürü lan. Hadi lan yürü lan.
Ya ittirme ama niye ittiriyorsun ama niye ittiriyorsun ki ya?
Zaten sinirli.
Git önüne git kardeşim.
Yürü git lan.
Allah seni affetsin ya. Tövbe tövbe. Kimlerle uğraşıyoruz? Deli.
Konuşma lan.
Deli.
Konuşma.
Deli.
Yolda sinirlenen Kadir bu sinirini annesine yansıttı.
Nerede kaldın? Neredesin sen?
Sana ne lan? Sana hesap mı vereceğim bu yaştan sonra? Allah'ım buna.
Sen annenle nasıl konuşuyorsun? Ne dediğinin farkında mısın sen?
Kes sesini be. Bütün gün bu karı problemlerini seyrediyorsun. Ondan sonra bana laf atıyorsun. Azıcık bak kablolu yayın aldım. Azıcık National Geographic seyret. Efendim Discovery Channel seyret. Ne bileyim bir şeyler seyret işte. Kafanı çalıştıracak şeyler seyret. Böyle bana laf atıyorsun lan.
Sana ne? Sana ne? Benim üzerime bir kuruş getirmişsin var bana. Bir kuruş getirdim eve çık dışarı. Çık dışarı evden çık kovuyorum seni. Çık dışarı. Bir kuruş getirmeden git çık dışarı. Sen yine mi geldin? Ben seni evden atmadım mı? Çık dışarı.
Benim hem gelirim gelmem sana lan.
Ben seni evden attım. Ben seni evden attım.
İki gündür konuşuyordun cer cer para istiyorum para istiyorum diye.
Konuşma falan.
Al lan para.
Bir de para yatıyor. Akrabası yapıyor. Kime? Havan kime? Lan! Aynı sarı numaralı paradan Naciye Hanım'ın orada da var. Bir de hırsızlığa mı başladın? Ben seni elden atıyorum, sen hırsızlığa başlıyorsun ya. Çık dışarı, git dışarı.
Para para diye tutturdun işte, al sana getirdik beş milyon. Neyine yetmiyor beş milyon? Hem sen o hanımların seri numarasını nereden biliyorsun, ben onu anlamıyorum. Demek ki sen de onların parasını çalıyorsun ha? Onlar neyi biliyorsun demek ki?
Allah'ın haramisi, Allah'ın haydutu. Pis herif bir de hırsızlık yapıyor. Çık dışarı. Sen evden kovuyorum, çık dışarı. Kızdırıyor beni.
Yeter lan yeter. Aylardır cır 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 car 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 konuşup duruyorsun. Yeter sen, bıktım bu kaprislerinden, bıktım. Bıktım lan.
Ah kafam. Ah!
Saat sekiz yirmi dokuz.
Dur lan. Aa, sen burada uyuya mı kaldın ya? Zaten yatalaksın, nereye gideceksin ki? Böyle bütün gün buradasın. Hadi kalk da kahvaltımızı edelim. Kalksana. Lan kalksana. Şşt. Lan kalksana lan. Ha? Ha? Ana! Ana! Kalksana! Ölmüş. <laughs> Ölmüş ya. Ölmüş. Ah anacığım ah. Her sabah eziyet gibi böyle olsa. Seviyordum seni kaldırmayı. Ah, hala kokun buralarda tutuyor. Anacığım benim, benim yüzümden oldu. Ah anacığım.
Kendini daha fazla üzme emmi.
Kimsin sen?
Ben senin aklının ermeyeceği yerlerden geldim.
Gelme üstüme. Gelme üstüme bak, yastık atarım. Ha?
Anneni
Sen ruh musun, hayalet misin, ermiş misin, nesin lan? İçinden kaçtı. Sen yapma.
benden kaçamazsın. Benden kaçamazsın. Gel buraya.
Yapma.
Konuşak bir gel konuşak. Bak şimdi.
Ya söyle.
Anneni sen öldürdün.
Neden ya? O geceliğine öldü.
Anahtarını attığın anda annenin kafasına geldi.
Ee?
Annenin beyin kanamasından ölmesine neden oldun.
Ne?
Pişman mısın?
Ya nasıl pişman olmam ya? Benim yüzümden ölmüş. Doğru mu söylüyorsun yoksa? Yalan mı?
Elimi tut.
Ah, bu nedir? Ah.
Ulan ben bile titretiyorum. Az titre, yavaş titre lan. He.
Ah! Ne oluyor lan?
Tamam yeterli. Şimdi kalk bakalım ayağa. Artık benim gitmem lazım. Esen kal.
Bismillahirrahmanirrahim. Yok oldu bu adam. Allah'ım ya, ben hayal mi görüyorum? Halüsinasyon mu?
Kadir olup bitenleri hemen polise anlattı. Fakat ne yazık ki polis Kadir'e inanmadı. Ve Kadir şu an akıl hastanesinde.
Kadir benim çok sevdiğim ve çok eski arkadaşlarımdan bir tanesidir. Her sabah kahveye gelirdi, tavla oynardık, okey oynardık, pişti oynardık ve daha birçok oyun oynardık. Kadir'in böyle bir şey yapmasına açıkçası ben inanmıyorum. Bence yapmamıştır. Bu bir komplo olabilir veya suikast olabilir. Kadir böyle bir şey yapmaz.
Bu Kadir şerefsizin önde gideniydi. Bu Kadir her şey yapar. Vallahi şerefsizdi bu adam. Bana çok şeyler çektirdi. Ben inanıyorum ki bu Kadir bunları yapmıştır. Her şey doğrudur onunla ilgili. Her şey yapmıştır. Kadir çok şerefsiz bir adamdı yani.
Ve böylelikle bir programın daha sonuna geldik. Haftaya Cuma'ya görüşmek üzere. İyi akşamlar.